Şekillerle ilgili daha önce yaptığımız işlemleri bazılarını resimler içinde yapabiliriz. Hatırlarsanız daha önce şekilleri birleştirebiliyorduk, onları kesiştirebiliyorduk veya içinden bir şeyler çekip alabiliyorduk. Şöyle ki bazı C V'lerde fotoğrafı yuvarlak yaptığını şahit olmuşsunuzdur bazı insanların. Bunun için şöyle yapıyoruz. Ekle menüsüne gelip ben bu fotoğrafı, vesikalık fotoğrafı yuvarlak içine almak istiyorum. İşte etrafını süslemek istiyorum gibi işlemler yapmak istediğiniz zaman öncelikle şöyle bir şekiller bölümüne gelip bir tane yuvarlak çizelim. Yuvarlağı seçiyorum ve şöyle bir alan seçerek e, bu işlemi yapacağım. Şöyle yaklaşık olarak şöyle kaba taslak şuraya kadar alıyorum. Sonra yapacağım şey şu. Atatürk'ün resmini şu yuvarlağın içine almak istiyorum. Hatta bunu biraz da aşağı alırsam e, biraz da şunun şu yuvarlağın şeklini de değiştirebiliriz. Noktaları düzenle diyeceğim. Şu kısımdan biraz şöyle alalım. Bu kısımdan da pardon, şöyle yapalım. Biraz şekli değiştirelim. Şekli düzenleden noktaları ayarlayalım. Biraz da böyle. Biraz da şöyle yapalım. Sonra bunu öne alalım. Hatta biraz belki kalp şekli de verebiliriz hafiften. Size kalmış tamamen. Ben sadece önce şekli bir düzenleyip sonra da bu şeklin arkasındaki fotoğrafı alacağım. Tamam. Bu şekli düzenledikten sonra bakın şekli kesiştireceğiz. Önce bakın fotoğrafa bir kere tıklıyorum. Sonra kontrolle birlikte şekle tıklıyorum. Hangisini önce yaptığım önemli arkadaşlar. Sonra şekil biçimi diye bir menü çıkıyor. Buradan kesiştir dediğiniz zaman bakın Atatürk'ün fotoğrafını tek başına almış olduk. Böylece iki şekli kesiştirmiş olduk ve içinden bir fotoğraf çekmiş olduk. Yine benzer bir şekilde şu fotoğrafı üçüncü sıraya da alıyorum. Tabii burada mesela bir sunum olduğu zaman ilerleyen aşamalarda bunun uygulamasını yapacağız. Bir sunumun içerisine bakın sol tarafta yazılar olur, sağ tarafa Atatürk'ün resmini bu şekilde koyabilirsiniz. Kalp içine alabilirsiniz. Mesela Atatürk'ün resmini şöyle bir yuvarlak içine alalım. Ee, ekle menüsüne şekiller. Şöyle bir yuvarlak çizelim. Yuvarlağı tam yüz yuvarlak olsun istiyorsanız yapmanız gereken şey şu. Bu yuvarlağın üzerindeki şekil biçimlerinden mesela enle boyu eşitlemeniz gerekiyor. Mesela dokuza dokuz. O zaman tam yuvarlak olacaktır. Sonra geliyorsunuz şurada boyut kısmından en boy oranını kilitle diyorsunuz. Böylece köşesinden tutup çektiğinizde tam yüz yuvarlak kalır. Peki şöyle yapalım.
Şuradan da biraz daraltalım. Sonra yine önce Atatürk'ün resmini, sonra da şekle tıklıyorum. Ve gelip biçimlendirden kesiştir diyorum. Bakın yuvarlak içerisine almış oldum. C V'nize fotoğrafınızı koymak istediğiniz zaman mesela fotoğrafı yuvarlak görmek istiyorsunuz. O zaman bu işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şöyle bir kabataslak inceliyorum. Başka neler yapılabilir? İlerleyen aşamalarda e, bunları saydamlaştıracağız ve PowerPoint sunumlarının arka planına da eklemiş olacağız. Evet, şimdilik anlatacaklarım bu kadar.